Herkese yepyeni bir videodan selamlar dostlar. Şu an gördüğünüz üzere dışarıdayız ve bir telefonla çekim gerçekleştiriyorum. Zaten siz başlıktan da görüp geldiniz. Şu anda elimde iPhone on bir bulunuyor ve beni tamamen iPhone on birin ön kamerasından görüyorsunuz. Şu an dört K altmış F P S bir çekim gerçekleştiriyorum ve videonun başında şunu da belirtmek istiyorum ki bu videodaki duyacağınız bütün sesler tamamen iPhone on birin mikrofonu üzerinden çıkacak. Zaten şu an üzerinde de bir yaka mikrofonu görmüyorsunuz. Başlıktan da gördüğünüz üzere iPhone on birin bütün detaylarıyla kamerasını test ediyor olacağız hep birlikte. İsterseniz siz daha fazla bekletmeden testlere geçelim. Az önce dört K altmış F P S bir video çekerek videoya girişi yaptık arkadaşlar. Şu an ise bin seksen p altmış F P S'te kayıt alıyorum ve şu an yürüyorum arkadaşlar. Siz aynı zamanda stabilizasyonunu da test ediyor olacaksınız. Bu şekilde iPhone on birin ön kamerası bin seksen p altmış F P S çektiği zaman bütün sesler telefonun üzerinden çıktığı zaman, mikrofondan çıktığı zaman bu şekilde bir performans veriyor. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Evet, şimdi sıra geldi koşu testine arkadaşlar. Şimdi birazdan beni koşarken göreceksiniz ve stabilizasyonu, ön kamerası nasıl bir performans veriyor bunu görmüş olacağız. Şu an yine bin seksen p altmış F P S bir kayıt alıyorum ve şu an koşmaya başladım dostlar. Gördüğünüz üzere bayağı bir sallanıyor şu an, ekranda da kendimi görüyorum ve bayağı sarsılmış olduğunu hissediyorum. Ön kamerasının stabilizasyonu da bu şekilde arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz? Yine her zamanki gibi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Şimdi arka kameranın video performansıyla videoya devam edeceğiz. Evet dostlar, şimdi sıra geldi arka kameramızı test etmeye. Şu anda beni tamamen iPhone on birin mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Görüntüler kameramın üzerinden geliyor olsa da mikrofon kesinlikle iPhone on birin mikrofonu. Şu an birazcık da rüzgar esiyor. Rüzgar estiği zaman da mikrofon kalitesi nasılmış bunu da görmüş oluyorsunuz aynı zamanda. Öncelikle size bir etrafı çekeceğim, etrafı göstereceğim. Daha sonrasında ise az önce yaptığımız gibi stabilizasyon testini yapacağız. Arka kamerasının stabilizasyonu nasılmış bunu görmüş olacağız.
We don't feel like it. We don't feel like it. 'Cause we don't feel like.
Evet dostlar, şu anda yürüyüşe başladım. Yürürken de video çekerseniz bu şekilde bir performans alacaksınız. Ve şu an bu videoyu bin seksen p altmış F P S olarak görüyorsunuz. Birazdan dört K testini de gerçekleştireceğiz. bin seksen p altmış F P S'te yürürken de stabilizasyonu bu şekilde. Şu anda da bin seksen p altmış F P S aldım ve koşuyorum. Koştuğum zaman da bu şekilde bir performans alıyorum. Zaten siz şu an benim koşma görüntülerimi de görüyorsunuz arkadaşlar. Kamerayla bir yandan da kendimi çekiyorum. Koşarken de iPhone on birin arka kamerası bu şekilde bir performans veriyor. Evet dostlar, şu anda da dört K'ya almış bulunuyorum. Tamamen ana kamerayla çekiyorum bu arada arkadaşlar. Geniş açı kamerasını kullanmıyorum. Onun testlerini de birazdan yapıyor olacağız. dört K altmış F P S çektiğimiz zaman da yürürken de stabilizasyonu bu şekilde karşımıza geliyor. Bence gayet güzel bir stabilizasyona sahip olduğunu söyleyebilirim. Birazdan da koşu testini gerçekleştireceğiz. Bakalım orada nasıl bir sonuç verecek. Evet, gördüğünüz üzere dört K altmış F P S aldım ve koşmaya başladım dostlar. Şu an Bayağı engebeli, düz olmayan bir yolda koşuyorum. Toprak arasındayım, toprak yoldayım ve toprakta koşunca da, engebeli bir yolda koşunca da dört K altmış F P S'te bu şekilde bir performans veriyor. Evet dostlar, iPhone on birin ana kamera video performansını da bu şekilde görmüş oldunuz. Şimdi ise iPhone on birin geniş açı kamerasının video performansını göreceğiz ve bütün bunların sonrasında da hem geniş açı hem de ana kamera hem de ön kameranın fotoğraf performansını göreceğiz arkadaşlar. Ve o zaman hadi şimdi hızlı bir şekilde iPhone on birin geniş açı kamerasının video performansına bakalım. Şu an gördüğünüz üzere dört K altmış F P S geniş açı kamerasıyla çekim gerçekleştiriyoruz. Şu an yine her zaman olduğu gibi yürüyorum. Zaten siz şu an bunun <laughs> farkındasınız niye bunu söylediysem. Neyse, şu an yürüyorum ve yürüdüğüm zaman da dört K altmış F P S'te geniş açı kamerasının performansı bu şekilde oluyor. Şimdi isterseniz koşu testine geçelim. Evet dostlar, şu an dört K altmış F P S'teyim ve geniş açı kamerasındayım. Hemen koşmaya başladım. Yine toprak yoldan gidiyorum ve engebeli bir yol olduğunu söyleyebilirim. Şu an koşuyorum. Gayet ortalama bir süratle koşuyorum ve bu şekilde bir performans veriyor. Siz dört K altmış F P S geniş açı kamerasını nasıl buldunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Şimdi bir de bin seksen p ile test edeceğiz. bin seksen p altmış F P S ana kameradayız ve hemen hızlı bir şekilde geniş açıya bu şekilde gördüğünüz üzere geçiş yaptık. Yürüdüğüm zaman geniş açı kamerası bu şekilde bir performans veriyor. Yine bin seksen p altmış F P S olduğumuzu hatırlatmak istiyorum. Buraları az önce de yürümüştük. Ana kamerayı gösterirken yine yürümüştük. Şimdi de geniş açı kamerasıyla gösterirken yürüyoruz. Ve yürüdüğümüz zaman da stabilizasyonu bu şekilde geniş açı kamerasının da bin seksen p altmış F P S geniş açı kamerası. Şu anda yine koşmaya başladım dostlar. Yine toprak yoldayım, engebeli bir şekilde gayet hızlı bir şekilde koşuyorum bu sefer. Birazcık daha hızlı koşuyorum. Ve bu şekilde bir performansa ulaşmış oluyoruz. bin seksen p altmış F P S geniş açı kamerasının da stabilizasyon testi bu şekildeydi. Evet dostlar, bu şekilde de siz hem ana kameranın hem de ön kameranın hem de geniş açı kamerasının testlerini, video performanslarını görmüş oldunuz. Şimdi size bu telefonla çekmiş olduğum fotoğrafları göstereceğim. Hem ana kamerasının hem geniş açı kamerasının hem ön kamerasının ve bunların bazıları güneş ışığında, gün ışığında olacak. Bazıları ise düşük ışık testi olacak arkadaşlar. Yine evin içindeki ortamlarda, dışarıdaki ortamlarda nasıl bir performans verdiğini, nasıl bir fotoğraf performansı verdiğini görüyor olacağız. Şimdi isterseniz fotoğraflarla videoya devam edelim.
Goes on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.
Evet dostlar, siz bu şekilde iPhone on birin bütün kameralarının hem ön kamerasının hem arka kamerasının, ana kamerasının hem de geniş açı kamerasının video ve fotoğraf performanslarını görmüş oldunuz. Videoyu beğendiniz mi? Bu tarz videoların devamı gelsin mi? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Daha fazla bu şekilde inceleme mi istediğiniz telefon varsa, kamera testini yapmamı istediğiniz telefon varsa yine bunları yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz ki onların da videosunu çekebileyim. Eğer video hoşunuza gittiyse, yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve yine bunun gibi videoların devamı için de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kaçıyorum ben artık. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sonraki telefon videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.